Kaç?
Abi on yedi.
on yedi ama yaşın küçük, ailen sorun çıkarmasın sonra.
Yok, çıkarmaz abi. Buyur.
Çıkarmaz, emin misin?
Çıkarmaz abi, eminim. Daha önce ben sana verdim röportaj abi, şurada konuşmuştuk, evet.
Şimdi gidişatı ben sana. Verdin mi? Ha burada mı? Verdin mi peki? Ha tekrar vereyim diyorsun.
Evet. Evet abi, sor abi.
Tamam. Gidişatı soruyorum.
Gidişat abi hiç iyi gidişat değil yani.
Kaderimiz mi? Bu yaşadıklarımız kaderimiz mi?
Cacık abi, kaderimiz.
Cacık.
Cacık abi.
Ne dedim şimdi?
S sığınmacılar mı ekonomi mi?
Ekonomi abi, hem sığınmacı hem
Gidişat soruyorum. Kaderimiz mi bu yaşadıklarımız, bu yaşadığımız sorunumuz?
Evet.
Kader değil, ne kaderi?
Ha.
Kaderi belirleyenler var. Bu bizim kaderimiz mi? Sizi mahvettiler. Gençliği bitirdiler. Türkiye'yi bitirdiler.
Kim bitirdi ablacığım?
E, kim bitirdi? Devletimiz boş.
Ama onlar onları biz seçtik.
He? Onları seçenlerin elleri kopsun. He. Seçenlerin elleri kopsun. yirmi yıldır doymadılar. yirmi yıldır.
Ne diyorsun? Katılıyor musun ablaya?
Ben, ben sığınmacılar üstünden yüklüyorum.
Tamam hayır bak ablanın dediklerine katılıyor musun?
Bir bakına doğru söylüyor. Bir